Evet arkadaşlar, Kaliforniya'da Geronimo adında bir şehre geldim. Tabii burası Amazon Amazon Facility, Amazon'un tesisi. Şimdi buradan bir yük alacaktım. Tabii e, biz bu tır, bu da trailer. Yani tır dorse, truck, trailer diyoruz. Bunların ikisi arasında bir bağlantı var. O bağlantıları gerçekleştirdim. İşte bununla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim ama mesela bu elektrik kablosu trailerla truck, yani tırla tırın arasındaki, dorsenin arasındaki elektrik aksamını sağlıyor şu yeşil kablo. Şu kırmızı ve mavi de e, trailer, yani dorse ve tır arasındaki frenlere giden hava akış sistemini sağlıyor. İkisinde farklı görevleri var. Birisi e, tırın freniyken diğeri dorsenin frenini sağlıyor. Burada söylemek istediğim önemli bir şey şu. Yani bugün beni sevindiren bir şey oldu arkadaşlar. Bu tır sıfır, cillop gibi. Amazon gördüğünüz gibi şöyle numara numaralar veriyor. Yani siz trailer'ı, yani tır dedim pardon, trailer yani dorseyi daha iyi bulun diye. Daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz diye. Ben de buldum tabii. Yani hakikaten hoşuma gitti. Niye? Tertemiz sıfır. Yani şunların boyası bile daha simsiyah, yepyeni yani. Normalde bu böyle elle çevrildiği için çok pis oluyor falan. Şu metal renklerine bakar mısın ya? Sadece şu tozlar falan var. Yağmur yağmış dün, ondandır. Onun dışında yani şu plastik koruma aksamı, bu rüzgar dağıtma aksamıdır. O her şey böyle cillop gibi <laughs> yani tertemiz bir sıfır trailer aldık diyebiliriz yani. Şöyle alttan da gösterebilirim. Bakın. Görüyor musunuz? Altın kaplamaya da bakır. Daha hiç şeyler çıkarmış. Şuradaki mesela mavi renge bak. Harika, muhteşem. Hatta benim nazarımda muhteşem ötesi. Yani ilk defa böyle bir e, trailer aldım. Bak bunlar da air brake. Hava, havalı fren. E, fren odası bunlar da arkadaşlar. Bunlar tabii frenlere gidiyor. Şurada bir sürü kablolar var. Hani size bahsettim ya, hava geliyor falan. İşte hava bu borulardan geliyor. Eğer o bağlantıyı yapmazsak e, buradan hava gitmez. Ve fren tutmaz. Sistem bu şekilde. Lastikler de yeni sıfır. Görüyorsunuz. Evet. Sıfır. Cillop gibi trailer'ın videosunu çekmek istedim. Sistem bu şekilde. Şimdi bakalım ne yük yüklemişler. Tabi burada da şuraya dock diyoruz arkadaşlar. Yanaşma alanı. Burada dorseniz yanaş, yanaşmış şekildeydi bu, hazır. Bunlar içeriden yükü yükledi. Bu yeşil yanıyor. Kırmızıyken yeşile dönüyor. Artık bu dorseyi alabilirsin demek. Şu anda gördüğünüz gibi içine yüklemiş. Anladığım kadarıyla bu bir böyle paket falan, hani evlerimize gönderdiğimiz paketler oluyor ya, Amazon'dan verdiğimiz siparişler. Onlar değil, daha çok bu Amazon içinde kullanılan, yani Amazon tesisinin içinde şu arkadaşların içeri girdiği mesela görüyorsunuz kullandığı şeydir. Ee, işte içerideki paketleri böyle sistemize eden, düzene sokan e, ayaklı böyle tekerlekli şey. Ben içeride içeri girdiğimde görmüştüm. Ben şu anda aslında e, sizin evinize gidecek olan herhangi bir paketi taşımıyorum. Amazon içinde çalışma malzemelerini, alet edevat, takım takım taklavat taşıyoruz yani kısacası.
Sistem bu arkadaşlar. Görüyor musun ya, bembeyaz tertemiz yani, hani <laughs> çizilmemiş, boyası bile yerinde yani. Yani ilk defa gerçekten böyle bir şey aldım. Allah nasip ederse kendi şeyimizi de satın alırız. Yani kendi trailerımızla da e, sürüşler yaparız inşallah. Olay bu arkadaşlar. Şunlar da normal işçiler. İşte küçük küçük şeyleri sürüyorlar. Bunlar e, lokal, yani yerel şeyleri dağıtıyorlar. Biz böyle eyaletler arası gidip dağıtıyoruz. Burada her yerde kamera var. Mesela şurada kamera var. Şu kapıda, şu kapıda. Yani nerede ne yaptığınızı, kaç kilometre hızla gittiğinizi vesaire. Mesela benim üzerimde yelek var. Giymezsem onu falan böyle görüyor. Uyarı veriyor bize. Şimdi burayı kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, size bahsetmiş olduğum yelek bu arkadaşlar. Şimdi kapıyı kapatacağım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, eldivenimizi giyiyoruz muhakkak. Çünkü eldiveni giymezseniz eliniz kesilebilir. Durum bu. Bu da bizim seal'ımız. Seal dediğimiz yani kapattıktan sonra üzerine bant çekeceğiz. Önce sol kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü sol kapının R D S'i şurası daha altta olduğu için lastiği. Daha sonra sağ. Gördün mü arkadaşım? Nasıl cillop gibi çok basit bir şekilde hallettik. Şimdi de gelin seal'ımızı takalım. Burada niye takıyoruz? Çünkü içeriden, yani biz bunu park ettiğimizde lavaboya gittik bir şey olduğunda bunu açmasınlar diye. Açılırsa da bu bizim şahidimiz oluyor. Biz diyoruz ki açılmış. Evet, olay bu arkadaşlar. Şimdi gerekli fotoğrafları çekip ondan sonra Amazon'a göndereceğim. Yolumu koyabilirim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet, lastiklerimizi vesaire tekrar şöyle bir bütün her şeyi bir kontrol ediyoruz. Lastikte patlama var mı? Kablolarda görüyorsunuz, şuradaki kablolar, bağlantılarda bir sıkıntı var mı? Bakıyoruz. İşte trailer'da zaten normalde bu trailer dorse arkadaşlar e, yeni olduğu için bakmaya bile gerek yok ama bazen böyle eskilerde vuruk, kırık, işte şurada D O T type dediğimiz e, bu yani kırmızı beyaz ışıklar işte parlaması için bunlarda sıkıntı oluyor. Lastiklerde sıkıntı olabiliyor. Burada özellikle şunu belirteyim. Şu lastikler mesela havası inse bile kendinden buraya havalıdır. Burada hava basar. Görüyor musunuz? Jantlar bile bembeyaz. Daha çok yeni yani. Evet, az önce zaten Trailer'ı kapattık. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Seal'imizi, yani o Türkçesi aklıma gelmedi. O bandımızı taktık. Buralarda bir şey yok. Burada da yazmış zaten ne? Smart Weight Trailer. Akıllı. İçinde böyle havalandırma sistemi gibi, yani kendini tanıyan, böyle akıllı bir e, şey var yani, alan var yani. Tam cümlesi aklıma gelmedi, kuramadım da. Evet, hiçbir şey yok. Sağ, sağ salim. Şimdi arkadaşlar şurada yüz yirmi yedi nolu dock, yani yanaşma alanı yeşilleniyor. Biz de aldık şeyimizi. Yeşillenmeden alamayız arkadaşlar. Mesela şu kırmızı mı bakalım. Ha, bu kırmızı mesela. Bu, bunu alacak kişi gelse de alamaz. Yeşil yanmasını bekleyecek. Ya da içeri konuşacak. Hemen yükler misiniz yükü, ben çıkmak istiyorum diye. Bu şekilde. Haritayı kurdum, evet. Bir de ne göreyim arkadaşlar. Tam Tijuana denilen şu San Diego, Meksika, Amerika sınırına gidiyorum. Burada bir Amazon tesisine gideceğiz bakalım. Sınırda görmüş oluruz bu arada.